Çok özenle seçilmiş olduğu düşüncesiyim. Siz herhalde benimle aynı fikri paylaşıyorsunuz. Bir hayli güzel, bakar mısınız? İki parça bir takım. Çok güzel. Saçlarına uymuş. Gözleri de aynı renk. Mavi. Bize bir şarkı söyleyecek misin Duygu?
Söyleyeceğim.
Hangisini?
Gözyaşımda saklısın.
Ah canım. Ah ah. Ben üzülüyorum bu şarkı deyince. Gözyaşında saklıyım. Ben değilim değil mi gözyaşında saklı? Başka birisi herhalde. Ha, yok canım. <laughs> Anladınız değil mi annesi babası? <laughs> Kimse o işte. Mine abla gözyaşında saklı. Önce dinliyoruz Duygu'yu.
Gözyaşımda saklısın. Ağlayamam ben. Düşecekmiş gibisin kirpiklerimde. Damarımda kan olup dolaşıyorken beni böyle bırak git, git gidebilirsen.
Şimdi kolay mı ama şimdi Duygu? Ama kolay mı şimdi senin dediğin? Beni böyle bırak git gidelim. Nasıl giderim yani? Bu, bu kadar duygulu bir şarkıdan sonra nasıl gidebilir ki insan yani? Gidemez tabii. Aha. Sabah sabah hüzünlendirdin bizi gene Duygu bu pazar sabahı. Ne yapalım öyle olsun. Duygucuğum ben hep diğer kardeşe sorum, sana da sorayım. Sen doktora gittin mi hiç?
Yok.
Hiç gitmedin mi? Senin sağlığın yerinde yani, hiçbir şey yok. Ama gidersen günün birinde doktor ne derse aynısını yapacağız değil mi? Çünkü doktorlar bizim en büyük dostlarımız. Hemen puan veriyoruz Duygu'ya. on, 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 on. kırk puan, kırk. İnanıyor musunuz? kırk puan. Şampiyon. Efendim bakar mısınız? Bir zarafet, bir zarafet. Yasemin. Siyahlar, griler. Beyazlar, ayrıca altın renkleri vesaireler vesaireler. Aksesuarlar, kırmızı ayakkabılar falan hepsi hepsi yerinde gördüğünüz gibi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin?
İyiyim.
Tamam, artık böyle, böyle patlıyorsun çünkü öbür türlü bazen şaşırıyorum cevaplar karşısında. İstersen şey yapalım. Bugün öyle oldu. Şarkıları önden söylüyoruz, sonra söyleşiyoruz. Nasıl yapalım? Önce konuşalım, sonra mı şarkı söyleyelim?
Bilmiyorum ki ben.
Öyle öyle bilmiyorsun ki tabii. Yani nasıl istersen öyle olsun mesela bu sefer. Sen de ki bugün böyle yapayım de. Hadi şarkı söyleyelim önce. Şarkı söyleyeceksin herhalde.
Evet.
Neyi söyleyeceksin?
Bir gün bir gün bir çocuk.
Bir gün bir gün bir çocuk. Tamam, önce şarkını söylüyoruz, sonra söyleyeceğiz Yasemin'le. Öyle herhalde.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş, kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama sancı başlamış. Kıvrım kıvrım kıvranmış, hastaneyi boylamış.
Aslında Yasemin, Yasemin çok önemli bir konuya parmak bastı, farkında değiliz. Bu şarkıyı arasında söylüyorlar kardeşler burada. Ama şarkı diye geçiyor. Ama burada galiba çok önemli bir olay var. Bir gün bir çocuk, sen değilsin tabii herhalde, başka bir çocuk o. Kimse o çocuk.
Evet.
Açıyor dolabı, şeker diye ilaçları mı yutuyor?
Evet.
İşte burada çok büyük problem var. Burada büyük problem var. Çünkü galiba annelerin babaların bir hatası var galiba. Şekere benzeyen ilaçları alıyorlar. Böyle Yasemin kardeşlerinin görebileceği bir seviyeye bir yere koyuyorlar. Hata ediyorlar değil mi? Artık kabahat orada galiba. O da şeker diye atıyor ilaçları. Hemen tabii annelere babalara diyoruz ki sakın ha öyle şekere benzeyen ilaçları bir kere almayın. İlaç ilaça benzer, şeker şekere benzer. Bunlar ayrı şeyler bunlar. İlacı ilaç gibi alır. Bir de Yaseminlerin falan ulaşamayacağı bir yerlere falan koyun mu diyorum ben. Ona benzer bir şey diyorum. Ve hemen puan veriyoruz Yasemin'e. on puan, on puan, on puan, on puan. kırk puanla şampiyon Yasemin. kırk puanla ve hemen tüm kardeşlerimiz şimdi oyuncaklarını almak için oyuncakçı dükkanımızı çağırın. Çocuklar buyurun. İstediğiniz oyuncakları kendi seçin oradan. Kırmızılar bayanlar için, maviler erkekler için. Sevgili Mine ablamız yanımıza geliyor ve biz bir başka Adam Olacak Çocuk'ta tekrar karşı karşıya olunca dek hepinize iyi pazarlar, mutluluklar diliyoruz. Allah'a ısmarladık. Çocukluğumun geçtiği o eski mahallede aşı boyalı ahşap eski bir evde otururlardı. Sakız Hanım'la Mahur Bey. Bembeyaz tenli, bembeyaz saçlıydı Sakız Hanım. Zaten onun için Sakız Hanım derdik kendisine. Pamuk gibi elleriyle kemençe çalardı. Eşi Mahur Bey önce biraz nazlanır, sonra o da kanunu ile eşlik ederdi Sakız Hanım'a. Beraber meşk ederlerdi. Yaz akşamlarında açılırdı perdeler, yorgun ellerinden dökülürdü nameler.
İki yıl kadar oluyor önce kanun sustu o eski evde. Birkaç ay sonra da kemençe. Ve aşı boyalı ahşap evin perdeleri bir daha açılmamak üzere kapandı. Evin satılacağı söylentileri başlayınca gittim. İçeri girdiğimde eski bir koltuğun üzerinde boynu bükük bir kanun ve kanunun göğsüne yaslanmış mahzun kemençeyi gördüm. Bizi rahatsız etmeyin der gibiydiler. Kıyamadım, uzaklaştım. Mahur Bey susunca kapandı perdeler. Sakız hanımla bitti o hüzünlü nameler.